Merhaba arkadaşlar, Granny üç oynuyoruz. Videoya başlıyorum. Videoya başladık. Haydi başlayalım. Direkt ben. Başla. Başla. Başladık arkadaşlar. Hemen burayı açalım ilk önce. İlk başların her şeyi zordur. Bunu unutmayın. Hadi be. Tamam, burayı açtık. Doğrudan aşağı iniyoruz arkadaşlar. Doğrudan aşağı iniyoruz. Bakın burayı daha şeyle açacağız. Neydi adı? Oo, burada ana kapının şeyi var. Neydi adı? Döndürücü. Ana kapıyı açar bu. Buraya şifre lazım. Onu da bulacağız. Kesinlikle ne şifresi lazım derseniz bir şifre lazım. Şimdi bunlar yeniden ses yapacağım. Çok iyi, çok iyi. O orada öttü. Bu nine ve dedemiz de gelsin hemen. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı, like kudurtmayı unutmayın. Bakalım bunlar ne zaman gelecek, hadi. E, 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 gelmediler. Ula pezevenk. Aha geldi. Dede. Dede nerede? Dede. Dede gelmedi abi. Kafayı yiyeceğim. Ah, dede geldi. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Yukarı kadar. Yukarı kadar. Yukarı yukarı kadar. Koşacaksın yukarı kadar. O dediği hemen. Dediği hemen yapalım. Buradayken. Bir anahtar alalım. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Dedi durumunu hemen yapıyoruz arkadaşlar. Ananı sikeyim. Bu da kilitli yara yedik ke. Nasıl yedik ke? Ne biçim yedik ke? Koş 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 koş. Vallahi sıçarlar ağzımıza. Gördünüz mü adamımızın kalbi ne biçim atıyor? Nikahının ebesinin nikahındaki ebesi kadar atıyor. Hadi be, kalp atışı siktir git artık. Aa, burada baga gidiyor. Dur bak, yapmaya çalışacağım. Aha, saf eke geldi. Yani saf anahtar. Dünyadaki en saf anahtar işte. Niye saf? Çünkü saf olduğu için saf.
Şimdi bura açık değil, değil mi? Burayı açacağız. Böyle olur mu kardeşim? Olmaz tabii ki. Açmadan olmaz. Her kapının bir kolu vardır. Şunu unutmayın. Bunu sakın unutmayın. Her kapının bir kolu vardır. Var arkadaşlar. Ben niye bu kadar şakacıyım? Yorumlara yazsanız iyi olmaz mı sizce? Anani avradını, kaç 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 kaç. Şimdi dede sen de gelmezsen olmaz mı? Olmaz mı, sen de gelmezsen olur. O yüzden ses yaptım. Ulan dede. Dedemiz nerede kaldı? Burada silah gibi sapan anahtar lazım. Sapan anahtarı nerede olabilir ve işte weapon key. Weapon key'i de bulmuş olduk böylece arkadaşlar. Hemen. Aha, yerde taş var. Alalım. Weapon key. Weapon key'i de aldık. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şöyle açalım buraları. Train çıktı. Bu sefer trenle mi kaçsak arkadaşlar? Bir taş daha. Taşları aldık. Şimdi her an videoyu durdurabilirim. Çünkü çağıracaklar biliyorum. Tamam, taşları topladık. Bunlar nerede olabilir? Birinci konumuz bu. Kapa kapıyı. Nene, nene, kocan nerede o kocanı at siksin mi ister misin? Hatta at değil, aslan siksin. Değil mi nene? Ananı sikeyim, kaç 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 kaç. Vallahi yaklaştı bize. Ulan o kocan nerede ki? Bu ibne kocan nerede nerede? Göt veren kocan. Hı. Hı. Abi bu kocası çıkmıyor ki. Big Y. Minecraft'taki Big Y'dan bahsediyor dedemiz herhalde. İkisini buraya çektim mi? Anani avradini. Dur neneyi vurdurtacağım bizle.
Ananı sikeyim. Ne vurmadı orospu çocuğu, beni vurdu, gördünüz mü? Götünü siktiğimi pezevenk grampası. Pezevenk oğlu pezevenk. Gitti be, bana headshot attı. Nineyi vurmadı. Ha doğru doğru, eğilmem mi gerekiyordu orada benim, ben de anlamadım gitti. Neyse hemen açalım. Başlayalım yavaştan. Ah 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 ah, kafayı yiyeceğim abi. Kafayı yiyeceğim, olacak şey değil ya. Aman ha koyarım. Grampanın da götüne koyarım. Götünü siktiğimin grampası. Weapon key. Aldık weapon key'i. Şimdi bu grampa nerede olabilir? Birinci konu bu. Grampa. Tamam. O aşağı insin. Zaten bela. Tamam koş. Granny de buraya gelsin. Biz de buradan yukarı yaldıralım arkadaşlar. Hemen yukarı çıktık. Bu ara yukarı çıkmışken ben like kudurtmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdi geldik buraya. Granny çıkma. Ağzına sıçıveririm valla. Şimdi bunlar bu sesle gelmezsin değil mi? Tamam, çok iyi. Şimdi sıçtım ağzınıza. Gelin bakalım. Dur şunu getirtelim arkadaşlar geri. Asansörü indirelim. Hadi asansörüm benim. İn aşağı. Bu ikili Terminator pezevengi vurmanın zamanı geldi. Son iki bir üç rap yaptım, rap yaptım, rap yaptım. Oha, çok uzaktan headshot atabiliyorum. Vay be, helal olsun. Geber lan pezevenk. Geber lan pezevenk. Şimdi indik aşağı, tamam mı arkadaşlar? İniyoruz aşağı. İndik aşağı. Geldik buraya. Levyeyi de buradan almanın zamanı var. Levyeyi de aldık. Bakalım neler çıkacak. Train anahtar keye e, kibrit çıktı. Çok gereksiz şey. Dünyadaki en gereksiz şey.
Çıkalım yukarı. Itra in key lazım. O nereye gider bilmiyorum. Ne yapmıştık onu? Neyse çıktık yukarı ayağımızla, ayağımızı kullanarak. Benim adım Esprici Hamdo, beni gödem diyor. Çıktık yukarı. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı, like kurutmayı, like atmayı unutmayın. Like atarsanız sevinirim. Onu oraya at. Train. Anahtar key çıktı. Tamam, çok iyi. Bunu da trene doğru götürüyoruz arkadaşlar. Trene gidiyoruz arkadaşlar. Tamam, bunu da getirdik. Evet, devam ediyoruz. Çıktık yukarı arkadaşlar. Orada bir like'ınızı ayırırsanız sevinirsiniz. Bakalım Granny ve Grandpa nerede olabilir? Şimdi kargası var Granny'nin ve Grandpa'nın. Onu bayıltacağız. Çıktık yukarı. Bu arada dışarıda çektiğim için yarak görünmüyor, bir yarak. Hemen yerden taş taş arayalım. Bunlar uyanana kadar, çünkü Grandpa hep ibneler gibi pustuğu için ona dikkat etmek lazım. Şimdi bakalım. Yerdeki taşları topluyoruz. Burada bir taş daha, onu da toplayalım hemen. Tamam, çok iyi. Üç tane oldu. Şimdi bu Granny ve Grandpa nerede? Gel bakalım Granny. Kocan nerede? Sıra kocanda. Granny kocan nerede kocan? Kocan nerede Granny? Granny nine. Granny nine nine nine. Ulan kocam buradaymış. Kocana bir ateş ettim. Atıp feleği şaştı aman koyayım. Neyse, espriyi bırak şimdi. Videoya devam ki. Şimdi geldik buraya. Bırak tüfeği. O şey, evet, trenin şeyi çıktı. Neydi adı? Adını unuttum arkadaşlar. Dede iyi uykular. Dedemiz çok pusa öldürürdü bizi. Videoda diğer videolarımdan takip edebilirsiniz.
İndik aşağı arkadaşlar. Bakalım başka ne kaldı? Bundan başka şey daha olacak. Neydi adı? Bu değil. Trenle kaçacağımız için bunu aramıyorum. Kibrit çıktı, çok gereksiz. Baktık buraya. Burada bir şey yok arkadaşlar. Burada da yok. Train key nereye gider ki? Abi nereye gider? Nereye kaybettik biz o tren anahtarını? Kafayı yiyeceğim, kafayı. Tamam tamam. Sanki hatırladım arkadaşlar. Geldik buraya. Ha, burada da değil. İnanılacak şey değil. Aa işte işte tamam. Bulduk arkadaşlar, çok iyi. Çok iyi bulduk vallahi. Bunları açalım. Bir şey yok. Arada like atmayı unutmayın. Bunu yerleştireceğiz. Ses çıktı. Yukarı çıkalım doğrudan arkadaşlar. Yukarı çıkıyoruz. Like atmayı unutmayın. Bunlar nerede doğuyor ki? Bazen burada doğuyorlar. Bayıltalım bunları. Bakalım nereden çıkacak. Grandpa ve Granny. Önümüzde spawn olmuşluğu da var ha arkadaşlar. Hiç şaşırmayın. Önümüzde spawn olmuşluğu da oluyor. Dur bir bakalım nereden gelecek bunlar. Bak. Ani çıkışa. Granny sıra sende, neredesin nine? Granny. Granny. Ninemiz yok arkadaşlar. Amına kolum. Siktim sani. Gel Granny. Vallahi uzaktan vurabiliyor pompalı tüfek demek ki. Şimdi geldik buraya. Geldik buraya. Bunu açtık. Bir şey yok. Hmm, ne lazım acaba? Burada da bir şey yok. Burada da yok.
Allah Allah. Evet, Granny uyanmış arkadaşlar. Bakalım ninemiz gelecek. Dede de nerede? Dedeyi görmedik. Granny'nin kargasını vuracağız. Ben de unutmuştum ne yapacağımı. Granny'nin kargası var. Onu vurmamız lazım. Şimdi hemen yukarıdan bir mermi alalım ve kargalarını vuralım bunların. Çıktık yukarı. Aa, bir mermi var zaten. Hemen kargayı vurar ve kaçarız arkadaşlar. Kaçacağız. Bunun uğruna like atmayı unutmayın. O vuramayacağız diye korktum. Iskalayacağım diye korktum. Bak nasıl düştük. Hemen aşağı iniyoruz arkadaşlar. Kaçmaya gidiyoruz. Kaçacağız. Yalnızlık insanı video çektiriyor. Arkadaşsızız. Ne yapalım? P U B G gidecek arkadaşım bile yok. Neyse. Aha, robot okudu bizi. Eyvallah robotum. Kapıyı açıyor bize. Şurayı. Kapa. Tamam, çok iyi. Son bir şey kaldı. Train key, yani tren anahtarı. Train key diyoruz ama gerçek adı öyle. Sonra kızat tren anahtarı gerçek adı. Gülmekten lavabo bana kustu. <laughs> Gülmekten lavabo bana kustu. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Ve biz de kaçarız. Video bu kadardı. Gülmekten lavabo bana kustu. <laughs> Kaçtık. <laughs> Eğlenceliydi. Kaçtık arkadaşlar. Şöyle izleyelim. Like atmayı unutmayın. Bir like atın.